Üçlü oynamak istiyorsunuz fakat nasıl kurgulayacağınız konusunda kafanız mı karışık? Hiç merak etmeyin. Argi burada ve sizin için üçlü oynamanın tüm yollarını gösterecek. İlk vereceğim taktik full hücum kurgusu yapacaklara gelsin. Taktiğimiz üç iki beş olacak. Full hücum kurgusu yaptık. Farkındayım, biraz riskli duruyor ama bir o kadar da etkili bir taktik. Zaten bu taktiği kullanacaksanız özellikle iki şeye dikkat etmeniz çok önemli. Bunlardan birincisi rakibin beşli orta sahayla çıkmamasına dikkat edin. Çünkü zaten bu hareket direkt sizi counterlayacaktır. Yani iyi takımda olsanız, ortalama bir takımda olsanız rakip size denk gelebilir eğer beşli çıkarsa. Ve ikinci önemli olan konu da burada orta sahanın destek şeklinde kalması. Hemen taktik üzerinden gösteriyorum bunu. E, taktiğimize geldim. Kadroyu üç iki beşe çevirdim. Hemen oyuncularımızı buradan bir düzenleyelim. Şimdi taktikte zaten şöyle bir durum var. Taktikte iki tane ön liberomuz var. Bu iki oyuncunun zaten savunmacı olmasına dikkat edin. Çünkü zaten biz bunlara hücum açık veya dengeli yapmayacağız. Bunlara e, defansı destekli yapacağımız için bol savunmacı oyunculardan yapın. Zaten takımın gerisi full forvet. Arkada dikkat ederseniz iki tane forvet kısmı var. Buralara savunması biraz daha güçlü oyunculardan eklemeye çalışın. Yani ben buradan gidip Taremi'yi buraya koyarsam bir dokuz savunması var. Hem forvet arkası gibi oynuyor hem de dokuz savunması olduğu için hiç orta sahaya destek vermeyecek. O yüzden savunması biraz daha güçlü bir oyuncu seçin. Takımda kim var diye bakıyorum. Şu an bence oraya en ideali bende Gnabry gibi duruyor. O yüzden de şu an onu oraya çektim. Takımın en iyi santraforunu zaten direkt yerine attım. Vinicius solda, Nkunku'yu da şöyle alalım. Burada bir tane de Messi vardı. Şimdi buradaki önemli kısım Nkunku'ya da bakıyorum. Nkunku da en azından on üçlerde. Yani çok da öyle aşırı da kötü diyemeyiz. Savunma hattında bek kullanmamaya çalışın. beş forvetiz. Mümkün mertebe hepsini full savunma yapalım. Hatta mesela burada on dört hücumu olan oyuncu görüyorsanız bile onu bile, yani en azından on ve üzeri olan hücum yönü güçlü olan stoperleri kullanmamaya özen gösterin. Ben o yüzden burada şimdi Ramos, Tomori ve en düşük olan kim kaldıysa takımımda e, Skriniar on altı, Hernandez on dört. Daha düşüğü olmadığı için Hernandez'i koydum. Siz daha da düşük varsa burada savunması kesinlikle onu da ekleyin. Kalecimiz zaten okey. Kalecide bir sıkıntımız yok. Gelelim bir de taktiklerimizi gösterelim şimdi. E, takımınızın tarzına göre istiyorsanız kanat, istiyorsanız paslı oyun oynayabilirsiniz. Burada önemli olan kısım forvetlerin hücumda kalması, orta sahalarımızın savunmayı desteklemesi olacak. E, zone mark yapıyoruz. Yine offside taktiğimiz yok. İki orta sahamız var. Agresif tutarsak sıkıntı da yaşayabiliriz. Yani hakemin durumuna göre bakın ama hakem çok kızgınsa normallerde tutmanızda fayda var burada. Ve gelelim buradaki pres güçlerimizi ne yapacağımıza. Preslerimizi de altmış dokuz, pres kısmımızı altmış dokuz, atak kısmımızda altmış dokuz ve tempomuzu da elli dokuz civarına çekebiliriz. Buralar ideal olacaktır. Bu kısımları tutmanız yeterlidir. Burada dediğim gibi kanat da oynayabilir bu takım. Çünkü iki orta sahası var ama öndeki hattı da hiç fena değil. Yani iki tane sağda kanat var, solda kanat var, ortada iki tane gizli forvet var. Ama bana sorarsanız çok hücumcu bir taktiğiz abi, hani hangisi en iyisi olur derseniz bence passing game oynayın. Yani paslı oyun oynayın derim. Çünkü orta sahadan en azından forvetlerin iç içe paslaşmalarıyla birlikte gol bulmaları daha yüksek olabilir. Ama dediğim gibi çok iyi kanatlarınız vardır. Kanat taktiği de deneyebilirsiniz. Onun için bir şey diyemeyeceğim. İkinci taktiğime geliyorum. İkinci taktiğimiz üç dört üç A olacak. Hem üç dört üç A için hem üç dört üç B için farklı farklı buradan göstereceğim ben size. üç dört üç A ve üç dört üç B'yi ayıran iki tane konu var. Eğer kanatlardan oynamayı seviyorsanız üç dört üç A oynayın. Yani zaten çok basit bir açıklaması var. Hem sağ ön hem sol ön hem sağ kanat hem de sol kanat aynı anda takımımızda olduğu için bolca kanattan oyuncumuz var ve rahatlıkla buradan gidebilirsiniz. Ee, bu ilk kanatları kullanmayı seven bu ve bu takıma daha yatkın takımlar için diyorum şu an bunu. Taktiğimizde özellikle kanatları kullanacağımız için orta sahamızdaki en iyi ve en hücumcu oyuncuları kanat kısımlarına atıyoruz. Yani benim elimde şu an Kimmich ön libero olduğu için atmıyorum ama Pogba ve Merino en iyi iki oyuncum. Hatta Wirtz de var ama Pogba ve Merino veya Wirtz çok daha idealler. Ben buraya Wirtz'i almayı deneyeceğim. Wirtz daha mantıklı duruyor. Buraya da Pogba'yı çekebilirim. Hatta Brozovic de varmış. Kanatlardan gittiğimiz için ortadaki iki oyuncuyu savunmacı tutmanızda fayda var. Savunmaları yine hücuma çok çıkartmıyoruz. O yüzden bu taktikte biraz daha hücumu olan oyuncu koymanıza sorun olmayabilir ama yine de savunmacı oyunculardan kurmakta fayda var. Orta sahamız, yani bu verdiğim taktikte de yine orta saha geriye duracak ama yani O S M'de şöyle bir şey var. Siz orta sahaları geriye yaptığınız zaman bu dört oyuncu hiç hücuma çıkmıyor ya da her dakika savunmada duruyor diye bir şey değil. Savunmaya destek veriyor aslında. E, ön tarafımız zaten kuvvetli. E, o yüzden de orta sahaları geride tutmak bizim için çok iyi bir savunma sistemimizi sağlam oturtmamızı sağlayacak. Üçlü verdiğim taktiklerde üç dört üç A, üç dört üç B ve üç iki beş için de aynı sistemi kullanmanızda fayda var. Yine rakip eğer sizden çok güçlüyse veya rakip sizden güçlüyse atak stilimizi altmış dokuzlardan ellilere hatta kırklara kadar çekebilirsiniz. Ama burada pres gücümüzü her zaman yüksek tutmakta fayda var. Tempo kısmımızda yine kırk beş ile altmış bandında tutabilirsiniz. Rakiplerinizi bilmediğim için bu yüzden kesin bir şey söyleyemiyorum. Bunu biraz siz daha çok maçlara oynarken rakibin durumuna göre, rakibin geldiği noktalara göre de bakıp kendinizce de biraz analiz etmeniz gerekiyor. Ama üçlü takımların en büyük avantajı deplasmanlarda daha çok iş yapmaları.
O yüzden de deplasmanda olduğumuz için de mümkün mertebe çok uçmamaya, yani atağımızı çok arttırmamaya gayret gösteriyoruz. O yüzden ben şu an en üst limitte tutuyorum. Yani yetmişler en üst limit kalsın arkadaşlar. Ee, hemen üç dört üç B'mi de gösteriyorum. üç dört üç B'de de amacımız bu sefer paslı oynamak. Yani paslı oynamak istiyorsunuz hem de üçlü oynamak istiyorsunuz. Kanat yapmayın. üç dört üç B kullanın. Burada da orta sahanın içindeki kısımlara, yani özellikle on numara bölümüne en hücumcu oyuncumuzu bir kere ekledik. Arka taraf yine savunmacı olsun. O adam arkayı iyi kapatsın. Soldaki sekiz numara ve sağdaki sekiz numarada iki tarafı da çok iyi oynayabilen oyuncular ekleyin ki rahatlıkla paslı oyuna adapte olsunlar. Çünkü onlar özellikle, yani şu an benim koyduğum Merino ve Pogba bu taktikteki en önemli noktaları oluşturuyorlar paslı oyun için. Ee, hücum hattındaki oyuncularımız şu an iyi. Dediğim gibi deplasmansa özellikle deplasman için şöyle bir alt parantez çizeceğim. Bunun için zaten özellikle deplasman için ayrı bir video çektim. Deplasman taktiği videom zaten yayında. Onu açıklamalar kısmından da bulabilirsiniz. Ama burada yine ufak bir parantez açayım bu konuya. Deplasmanda oynayacaksanız kanat oyuncularınızın defansının yüksek olmasına özen gösterin ki savunmaya da biraz destek versinler. E, taktik kısmımıza geliyorum. Yine buradaki amacımız sadece paslı oyuna özendirmek bizi. Burada biraz pres kısmını, stil kısmını ve tempo kısmını aslında biraz size bırakacağım. Güçlüyseniz yetmiş bantlarında tutalım. Stilimizi, presimizi de altmış ile yetmiş bandı arasında tutalım. Tempomuzu da kırk beş ile altmış arasında tutabiliriz. Eğer biraz güçsüzsek mesela tempoyu kırk beşlere çekelim. Stilimizi yine elli ve kırk sekiz bantlarına tutalım. Presimizi de onlardan biraz yukarıda, yani elli elli üç bantlarında tutalım. Burada orta sahamız biraz daha kalabalık. O yüzden müdahale şeklimizi agresif veya çok agresif olarak da ayarlayabilirsiniz. Bir tane de üç dört üç B alternatifi göstereceğim arkadaşlar. Bu daha savunmacı çıkmak istiyorsanız, yani pasta oyunu oynamak istemiyorum, rakip zaten çok güçlü, kaleyi görünce vur veya kontra atak tarzı bir taktik istiyorsanız o da hemen geliyor. Taktiklere geldim. Kaleyi görünce vur oynuyoruz. Burada da tam tersi forvetler orta sahayı destekliyor. Orta sahalarımız yerinde bekleyecek burada. E, tam tersi bir şey yaptık. Buradaki önemli olan kısımda zaten presler her türlü altmış beş bantlarında kalması gerekiyor. E, burada biraz atak kısmımızı aslında geri tutacağız. E, kırk ile altmış arasına çekeceğiz. Ben yine şu an ortalama aldım. Yani elli bantlarını aldım. Siz rakibe göre kırklara kadar çekip altmışlara kadar yükseltebilirsiniz. Ama elli beşleri falan da çok geçmeyin. Eğer rakip güçlüyse. Burada önemli olan tempoyu yüksek tutmak. Yani tempoyu altmış ile seksen arasında, özellikle takımınızın iki yönlülüğü olan oyuncuları fazlaysa tempomuzu seksenlere yakın tutabiliriz. Ee, o kadar yetenekli değil abi diyorsanız takımda, o zaman yetmiş bantlarına çekebilirsiniz. Bu da özellikle üçlü oynayıp daha savunmacı oynamak isteyenler için de bir alternatif olarak buraya bırakıyorum. Ee, üç dört üç B'deki mantığımızı e, tekrardan bir söyleyeyim.
üç dört üç B'deki mantığımızda iki sekiz numaramız iki yönlü oynamalı. Ön liberomuz geride kalacak. on numaramız zaten hücumcu olması yeterli. Kanatlarımızda savunmacı tutmaya, yani savunması yüksek olan oyuncular yapmaya özen gösterin. üç dört üç A'da yine kanatları kullanıyorsak zaten aynı mantıkta ama kanatları kullanacağız. Ee, sağ öne ve sol öne de en güçlü hücum orta saha oyuncularınızı eklemeyi unutmayın. üç iki beş taktiğinde iki orta sahanız çok savunmacı olsun. Zaten orta sahayı destekleyecekler. Beşli forvetlerinizin iki tane gizli forveti biraz daha savunma yönü güçlü oyunculardan, santrafor kısmındaki oyuncunuz net bir santrafor. İki sağ açığınız ve sol açığınızı da e, yine iki yönlü defansı çok da düşük olmayan oyunculardan seçmeye özen gösterin. Bunları, bunun özellikle altını çok çiziyorum. Bu çok dikkat edilmeyen bir konu. Hücum oyuncuların defans yönüne dikkat etmeye çok özen gösterin. Çünkü özellikle deplasman için söylüyorum. Oyuncuların defansı çok düşükse çabucak gol yiyip oyundan düşme olasılığınız daha çok artıyor diyeyim ve videoyu daha çok uzatmadan bitireyim. Farklı alternatiflerle birçok üçlü alternatifi verdiğimi düşünüyorum. Ee, farklı alternatifler istiyorsanız veya üçlüyle ilgili diğer taktiklerle ilgili eğer başka düşünceniz varsa lütfen yorumlara yazın. Ee, yani en yakın zamanda dönüş yapmaya çalışıyorum. İyi, kötü bütün yorumlara elimden geldiğince cevap veriyorum. Kendinize dikkat edin. Yepyeni O S M videolarında görüşmek üzere. Videomuzu likelamayı ve kanala abone olmayı da unutmayın lütfen. Kendinize dikkat edin.